Merhaba arkadaşlar. Coğrafya tekrarım geldi serimize dördüncü videomuzda devam ediyoruz. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. Haritada numaralanmış yerlerden hangisi seyrek nüfuslu bölgeler arasında yer almaz? Tuz Gölü çevresi ki genelde sorularda çıkıyor. Buradaki iklim sebebiyle nüfusun seyrek olduğu bir yer. 1 ve 3 numaralı alanlar Teke ve Taşeli platoları ve bunların çevresindeki yarımada. Bu alanlarda ise yine dağlık engebeli yerlerin de çevresinde bulunması, karstik arazilerin varlığı sebebiyle seyrek nüfuslu alanlar arasında sayılıyor. Bunun yanında Hakkari ve çevresi dağlık engebeli olması, iklimin uygun olmaması, tabii ki beşeri unsurlar, terör olayları gibi durumlarda etkili olmakta. Ama özellikle İskenderun ve çevresindeki alanlarda nüfus yoğunluğu daha fazla olmakta. Çünkü burada sanayi gelişmiş, iklimin daha uygun olduğu alanlar var. O yüzden doğru cevabımızın D şıkkı, yani 4 numaralı merkez olduğunu söylemek mümkündür. Sıradaki sorumuzda haritada numaralanmış bölgelerin hangisinde yer şekillerinin nüfusun dağılışında bir engel oluşturduğu söylenemez. Şimdi burada Doğu Karadeniz'de baktığımızda dağlık engebeli. Bunun yanında 3 numara Batı Karadeniz dağlık engebeli. 1 numara Teke Yarımadası dağlık engebeli. 2 numara düz bir alan. 5 numara Hakkari çevresi dağlık engebeli. Yani burada özellikle Tuz Gölü ve çevresi, Konya çevresi gibi alanlarda yer şekillerinden çok iklim faktörünün etkili olduğunu söylüyoruz. O yüzden doğru cevabımızın 2 numara olduğunu söyleyelim. Zaten klasik sorular da var arkadaşlar. İşte Yıldız Dağları'nı veriyor, Menteşe'yi veriyor, Teke Taşeli'yi veriyor ve Tuz Gölü çevresi Hakkari'yi veriyor. Bunların hangisinde nüfusun seyrek olması farklı bir nedene bağlıdır diyor. İklimden dolayı özellikle kurak geçmesi, işte yağışın az olması gibi faktörlere bağlı olarak Tuz Gölü ve çevresi diğerlerinden neden olarak seyrek nüfus olmasına ayrılıyor. B şıkkını doğru cevap olarak aldık. Sıradaki sorumuzda Türkiye'deki köy altı yerleşmelerinin en yaygını, köy halkının yaz aylarında hayvanlarını otlatmak için gittiği alanlar. Toroslar'da, Kuzey Anadolu dağlarında, İç Anadolu'da, Doğu Anadolu'da ve geçici yerleşmeler olarak karşımıza çıkmakta. Türkiye'de hemen hemen her bölgede görülüyor. Özellikle son yıllarda turizm fonksiyonunun da öne çıktığı özellikle yaylalarımız var. O yüzden doğru cevabımızın yayla olduğunu söyleyelim. Divan daha çok Sinop ile İstanbul arasındaki alanda Batı Karadeniz'de yoğunlaşıyor. Obalar daha çok baktığımızda İç Anadolu, Akdeniz, yine Doğu Anadolu gibi alanlar ama oba bakıldığında özellikle göçebe kısımda ve keçileri otlatmak gibi durumlarda karşımıza çıkan çadırdan oluşan yerleşmeler. Tabii ki obalar kısmında yayla kadar yaygın değil arkadaşlar. Ağıl küçükbaş hayvancılığın yapıldığı köyaltı yerleşmeleri, çiftlikler ise daha çok düzlük alanlarda karşımıza çıkan yerleşmeleri oluşturuyor. Tarım fonksiyonu ön planda. D şıkkı doğru cevabımız oldu.
Sıradaki sorumuzda bitki coğrafyası konusunda çalışma yapan bir araştırmacı haritada taralı bölgelerde sırasıyla dağ çayırı, maki, antropojen bozkırları görmüş. Buna göre araştırmacının çalışması boyunca uğradığı yerler aşağıdakilerden hangisi sırasıyla verilmiştir? Öncelikle arkadaşlar dağ çayırı diyor ki çayır, alpin çayır, dağ çayırları bizim için yüksek yerlerde özellikle de Erzurum Kars çevresinde yoğunlaşıyor. Maki için Akdeniz ikliminin görülmesi gerekiyor. Buradan buraya geldik. L, K. Bunun dışında antropojen bozkır iç bölgelerdeki ormanların tahribi sonucu meydana geliyor. L, K ve M'yi dikkate alarak doğru cevabın E şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Sıradaki sorumuzda İzmir Körfezi'nin kuzeyinde Gediz Nehri'nin ağzında oluşmuştur. Büyük Menderes Nehri'nin getirdiği alüvyonlarla oluşmuştur. Orta Karadeniz'de Kızılırmak'ın denize döküldüğü yerde oluşmuştur. Yukarıda oluşum yerleri belirtilen delta ovaları aşağıdakilerden hangisine doğru eşleştirilmiş? İzmir Körfezi'nin kuzeyinde, hatta İzmir Körfezi dolmasın diye insanlar Gediz Nehri'nin yatağını değiştirmişti ve burada özellikle baktığımızda Menemen Deltası oluşmuştu. Menemen Deltası eğer İzmir Körfezi'nin olduğu yerde oluşsaydı limanı olumsuz etkileyebilirdi. Menemen'i dikkate aldık. Bunun yanında Büyük Menderes Nehri'nin getirdiği alüvyonlarla oluşan Balat arkadaşlar deltamızın ismi. Kızılırmak Nehri'nin yine oluşturduğu Bafra deltasını görüyoruz. Çarşambayı Yeşilırmak oluşturuyor. Silifke'yi Göksu oluşturuyor. Onları da burada belirtmiş olalım. Onları da vermiş olalım. Ama sorumuzda doğru cevabımız B şıkkı. Çünkü İzmir kısmı Körfezi'nin kuzeyinde yer alan Gediz Nehri'nin oluşturduğu Menemen, Büyük Menderes'in oluşturduğu Balat ve Kızılırmak'ın oluşturduğu Bafra'yı görmekteyiz bu sorumuzda. Diğer sorumuzda Türkiye'de buzullar kalıcı kar sınırını aşan bazı yüksek dağlarda şekillendirici etkiye sahiptir ki genelde 2000-2200 metre üzerinde buzul şekillerine rastlıyoruz. Buna göre yukarıdaki haritada verilen dağların hangisinde buzul etkisine rastlanmaz demiş. Ki burada baktığımızda arkadaşlar Yıldız Dağları yükselti bakımından 1000-1100 metre ortalama yükseltiye sahip. O yüzden Türkiye'de buzul şekillerinin ya da buzul etkisinin görüldüğü alanlardan biri olamaz. Ama bunun yanında Erciyes, Kaçkar ve Hakkari'deki Cilo, bunun yanında işte Küre, Ilgaz kısmında yine şekilleri kısmında dikkate alabiliyoruz. Bu alanlarda var ama 5 numarayla gösterilen Yıldız Dağları, diğer adıyla Istranca Dağları'nda yükselti itibariyle böyle bir etki görmüyoruz. Sıradaki sorumuzda Türkiye'de set göllerinden çeşitli şekillerde yararlanılmaktadır. Bunlardan biri de elektrik üretmektir. Elektrik üretilen set göllerine hidroelektrik enerji santrali denir ki bunlar yapay ya da baraj gölü dediğimiz göller. Buna göre aşağıda yer alan set göllerinden hangisi hidroelektrik enerji santrali olarak kullanılmıyor ya da burada bulunmuyor? Özellik olarak böyle bir özelliğe sahip durumda. Suat Uğurlu Samsun Ki bulunduğu yer arkadaşlar Yeşilırmak Nehri üzerinde ve hidroelektrik santral olarak geçiyor. Adıgüzel Deniz'deki Kemer Adıgüzel barajlarını biz özellikle Büyük Menderes üzerinde görüyoruz. Kapulukaya, Kırıkkale ki burada Kızılırmak Nehri üzerinde hidroelektrik santralimiz. Ömerli içme suyu amacıyla kurulmuş. Hidroelektrik ya da elektrik üretimi amacıyla kurulmamıştır. Almus, Suat Uğurlu, Hasan Uğurlu az önce söylediğimiz Yeşilırmak üzerindeki hidroelektrik santralleri oluşturuyor. Ama burada sulama amacıyla özellikle oluşturulabilir ya da bunun dışında elektrik üretmek amacıyla oluşturulabilir. Yine içme suyu amacıyla, sel ve taşkınları önlemek amacıyla baraj gölleri oluşturulabilir. İstanbul'dakinde dediğimiz gibi içme suyu amaçlı dikkate alıyoruz. Diğer sorumuzda ise karstik mağaralar doğal turizm için önemli yer tutar. Ülkemizde en fazla Toroslar'da yer almaktadır. Yukarıda verilen karstik mağaralar ve il eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Ki burada arkadaşlar bir E şeklinde söylemiş. Hemen eşleştirelim. Isparta demiş. Doğruluğunu yine dikkate alırsak bu yanlış. Çünkü Burdur olması gerekiyordu. Ballıca, Tokat doğru olmuş arkadaşlar. Karaca mağarası Gümüşhane doğru olmuş eşleştirme. Bunun yanında Damlataş olarak biz özellikle Antalya'yı dikkate alıyoruz. Doğru olmuş eşleştirme ve Astım mağarası olarak Mersin'i alıyoruz. Ama in suyu kısmında Burdur demesi gerekiyordu. O yüzden A şıkkımızın yanlış bir eşleştirme olduğunu söylemek mümkün. A'yı doğru cevap olarak aldık. Sıradaki sorumuzda aşağıdaki bazı akarsular ve oluşturduğu yer şekilleri eşleştirilmiştir. Buna göre akarsuların oluşturduğu yer şekillerinden hangilerinin oluşumunda eğimin ve hızın fazla olması etkilidir? Özellikle çentik vadi V şeklindeki vadiler derin vadiler, akış hızı yüksek, eğim fazla. Çağlayan ya da şelale oluşması için akarsuyun yüksekten dökülmesi gerekiyor. Bu alanda da yine eğim fazla, akış hızı fazla ama Irmak Adası ve Menderes daha çok eğimin azaldığı alanlarda karşımıza çıkmakta. O yüzden burada 1 ve 2 yani A şıkkını soruya göre doğru cevap almak mümkün. Sıradaki sorumuzda profilde esiş yönü gösterilen yöre halkının kar yiyen olarak adlandırdığı ki bakır sattıran olarak da biliniyor. Bu rüzgarımız hangisidir demiş ki dağdan aşağı doğru inerken sürtünmenin de etkisiyle sıcaklık her 100 metrede bir artıyor ve fön etkisi oluşuyordu. Türkiye'de daha çok Karadeniz ve Akdeniz'de görülmekle birlikte yüksek dağlık alanlardan aşağı doğru inen havanın da böyle bir etki oluşturabildiğini, böyle bir rüzgar oluşturabildiğini söyleyebiliriz. Fön rüzgarının birçok olumsuz faktöre, olumsuz özelliğe sebep olduğunu söylemek de mümkün ama olumlu yanları da var. Örneğin işte karları eritiyor. Bunun yanında oradaki ürünlere yaz döneminde zarar verebiliyor, yakıyor onları. Kar erimelerine sebep olduğu için heyelan, Yine çığ, sel ve taşkın gibi durumlarda artış görülebiliyor. Ki fön rüzgarı etkili olduğunda kuraklık artıyor. Oradaki işte bitki örtüsü zarar görebilir. Örneğin çayırları yakabilir örnek olarak birçok olumsuz yönden bahsedilebilir. Ama bunun yanında işte daha ılımanlaştırıcı bir etki yapabiliyor o alanlarda. Bunun etkisiyle de bazı ürünlerin yetişmesi daha kolay olabiliyor. Evet, B şıkkını doğru cevap olarak aldık. Bir soru çözümünün daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahakinde görüşmek dileğiyle yorum ve görüşlerinizi bekliyoruz. İnşallah serimize devam ediyoruz.